Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en son Sarı Bebek oyununun ilk bölümünü çekmiştim. Şimdi ikinci bölümünü, yani Escape, kaçış bölümünü oynayacağız. Haydi başlayalım. Biraz araştırdım. Yani araştırdım dedim de nereden gideceğiz, nasıl yapacağız diye ben bir baktım. Bu tavşanları hep takip edeceğiz. Oynamadım. Sadece bunları gördüm. Bu arada ilk bölümde hatırlarsınız. Ben kaçmak istemiştim. Merdiven yok mu demiştim. Bakarsanız biz 24 kat varmış. Evet, bu yüzden de merdiven olmaması çok mantıklı. Değil aslında. Deprem olsa. Lan bu ne? Bir saniye arkadaşlar. Lan asansörden ne istedin? Ne istedin lan asansörden? Seni buraya hapsediyorum. Arkadaşlar bu bebek nasıl hapsolur hiç bilmiyorum. Çocuk ışınlanıyor, uçuyor, kaçıyor. Evet. Şimdi çıkalım. Şuradan neyse her neyse artık. Devam edelim bakalım. Pigman Madness. The Doctor yazıyor hatta. Ne anlama geldiğini hiç bilmiyorum. <laughs> Tabii ki de biliyorum. Doktor anlamında. Bir saniye. Allah. Lan bebek ne yaptın Allah aşkına ya. Allah. Lan tamam düşer. Aşağısı galiba şey. Bakayım kaçıncı katta olduğumuz yazıyor mu? 0. O zaman son kattayız. Biz direkt kaçalım gidelim. İnşallah çıkılıyordur. Yani. Ha, tamam. Kapı varmış diyecektim. Ya bebek ben seni atmış şimdi. Şimdi bunu yakalayacağız herhalde. Ya hak. Nerede? Burada değil. Bebek. Adam akıllı. Ver.
Aa, alınıyor. Bunu acaba suratına fırlatsak bayılır. Ondan sonra da deneyeceğiz bakalım. Bir şeyler deniyoruz ama. Ya hak. Ya fırlatamadım. Yok. Ama bak oradayken fırlatırım. Yok, fırlatılmıyor arkadaşlar. Ama burada yazılar var. Bakalım. Best horror. Aa, piyano. Net müzik play. Aa, bu ne? Anlıyor. Anlamadım mı? Tam olduğum yere geldi. Ha, onu fark ettim. Bilmiyorum. Aa. Bu neymiş? Anam. Bunları aa. Koyalım bunları. Aa, play diyor. Yok. İki parça daha bulacağız. O zaman bu bebekte bir alaka yok. Şurada sağda solda CD var. Şunu takalım bakayım. Hoşuna gider falan dedim. Yok. Tamam, sus. Aha. Yok, attığımızda. Tamam, aramaya devam. Burada. Aa, gitar alabiliyoruz mu? Play piano yazıyor zaten. Evet. Bu da bir diğeri galiba. İki koyalım. Son bir tane daha var. Burada bir yerde mi? Evet. Gidelim koyalım. Hop, ondan sonra çalalım. Şöyle kel kafasına bir tane vurursam geliyor. Dedem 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 dedem. Allah. Bak şimdi. Ha, alabilir miyim? Şurada bir buton gördüm, ona basayım. Ya ben buradan girmesem. Bebek. Olmaz mı? Gir oraya. Bebek de gir diyor ya. Saniye.
Belki bu hoşuna gider. Yok. İlla ki gireceğiz belli ki. Girelim dedim. İlerliyoruz. Evet. Deprem oldu. Evet, devam edelim. Allah. İyice Poppy Playtime'a döndü ha. Onda da galiba şöyle. Ha. Ağlama. Süs. Dans ediyor mu hala? Bıraksam şunu yere atsam. Bir dakika bakayım, geri vermeyi deneyeceğim. Tamam ben siz. Gidelim. Evet. Çıkalım. Ne? Elektrik yok diyor. İlerleyelim bakalım. Burada bir yerde bir şey çıkacak illaki. Elektrik odası. Burada mavi bir şey var. Şurada 43 yazısı gördüm. Ah bak burada mavi var. Onu takalım. Burada da o zaman bir renk oluyor. Pembe. Pembe pembe pembe. Dolaplar açılmıyor. Burada bir yerde yok. Şu Sint. Big Book King. Bu da bir işe yarar herhalde, bilmiyorum. Şunu atalım. Burayı açalım. Aha da. Bakayım şurada ne var acaba? 43 17. Tamam. Takalım. Ne oldu be? Bebeğin sesi. Onu alabilir miyim ben? Bu balon mu bebek? Bu balon mu? Al bak sen şimdi oyna. Al bak bu daha eğlenceli. Bu ne acaba? Unklong diyor. Ana. Buraya bir girelim, oradaki şifreyi. Belki budur.
10 7. Buna oldu. Buradan biz girmeyeceğiz herhalde. Kapıyı kapattı. Seni mi atacağız? Bunu atalım. Büyük ihtimal seni atacağız. Hadi git. Arkadaşlar sesi duydunuz mu bilmiyorum. Evet. Devam edelim. Bebek adam akıllı dur. Ürkütüyorsun beni. Hoştu. Evet artık çalışıyor. Bu üçüncü. Neydi? Kaç. Kaç kaç kaç. Galiba doğru şeyini takacağız. Bakayım bakayım bu var. Bunu tak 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 tak. Üç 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 üç. Kaç kaç kaç. Geliyor arkamızda. Kaç. Ana. Evet. Bence gayet korkutucuydu. Arkadaşlar, bunu bir sonraki videoda oynarız artık. Bayağı bir uzun olmuş video. 11 dakika, genelde 10 dakika çekerim. Bundan hemen sonra şey videosu gelecek arkadaşlar. Şu hayalet kedilerin ne işe yaradıklarının videosu gelecek. Onu oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.